El Vedud, Vedud ne demek? Seven demektir. O kullarını çok seven ve kulları tarafından da çok sevilendir. Ya Rabbi El Vedud isminin hürmetine bizleri, ümmeti Muhammed'i sevdiğin ve razı olduğun kullarından eyle. Ya Rabbi bizler de seni seviyoruz. Bizler de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyoruz. Sevgimizi, muhabbetimizi, ibadetlerimizi daim eyle Ya Rabbi. Amin. El Mümit, öldüren demektir. O ölümü yaratan ve öldürendir. El Mümit. Tamam mı? Duamızı da yapalım. Ya Rabbi ölüm haktır. Bizler de vefat edeceğiz. İmanla, Kur'an'la, namazla, güzel ahlakla, senin razı olabileceğin bir şekilde ruhumuzu teslim edebilmeyi bizlere nasip ve müesser eyle ya Rabbi. Amin. Müntakim, intikam alan, suçluları hak ettikleri şekilde cezalandıran, intikam alandır Yüce Rabbimizin ismi. Ya Rabbi, Müntakim isminin hürmetine zalimlerden, zulmedenlerden en kısa zamanda intikamını al Allah'ım. Amin. El-Bari, eksiksiz yaratan, o tamamen kendine has, bütünüyle benzersiz ve hoş bir şekilde eksiksiz yaratandır. Ya Rabbel Alemin, sen barisin, bizleri yarattıklarını eksiksiz yaratansın. Ya Rabbi, sana sonsuz kereler hamdü senalar olsun. El-Fettah, hayır kapılarını açan demektir. O hayır ve güzellik kapılarını açan, imkanlar, imkanlar ikram edendir değerli kardeşlerim. Elhamdülillah. Duamızı da yapıyoruz. Duamızda amin demeyi unutmayalım. Ya Rabbi Fettah, El-Fettah isminin hürmetine bizlere güzel, hayırlı, bereketli, güzel kapılar aç ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, her işimizde El-Fettah ismini kuşanmayı, gözetmeyi bizlere nasip ve müesser eyle ya Rabbi. El-Fettah isminin hürmetine Filistin'deki kardeşlerimize, ya Rabbi Filistin'deki mazlum ve mağdur kardeşlerimize de hayır kapılarını açıver Allah'ım. Amin. El-Gaffar, bizim için önemli olan isimlerden birisi de El-Gaffar'dır. Değerli kardeşlerim, nedir bu Gaffar? Bağışlayıcı demektir. O mağfireti bol olan ve günahları görmezden gelendir. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. El-Gaffar isminin hürmetine bizlere mağfiret eyle. Bizleri bağışla ya Rabbi. Bizleri bağışladığın, affettiğin, mağfiret ettiğin, rahmet ettiğin, merhamet ettiğin kullarından eyle ya Rabbi. Amin. Elhamdülillah. Evet. El-Gafur. Gafur ismi ne demekmiş? Affeden demekmiş. O günahları silip bağışlayandır. Ya Rabbi biz hatalıyız, biz insanoğluyuz, hata ediyoruz, unutuyoruz, isyan ediyoruz. Ya Rabbel Alemin, sen Gafur isminin hürmetine günahlarımızı siliver Allah'ım. Günahlarımızı, hatalarımızı bağışlayıver Allah'ım. Amin.